Hepinize merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir efsane videomuza karşınızdayım. Şapkamı da çıkarmayı unutmuşum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tatilden döneceğiz. Belki videolarım ara sıra yani gelemez çünkü şey yapacağım. Ne denilir? Ee, ne denilir? E, okula gideceğim işte falan filan. Akşamleyin gelir belki videolar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalımda lütfen abone olmayı unutmayınız. Ee, şimdi Brawl Stars oynayacağız. Birazcık kupa kasacağız. O zaman hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda ne denilir? Şu an Brawl Stars'tayız. Ee, şu an sesim iyi geliyordur. Şimdi arkadaşlar e, tek hesaplaşma hangi map? Bu map aynen arkadaşlar. Ee, bakalım ben şeyle geleyim. Bir ne denir? Crow'la geleceğim arkadaşlar. İnşallah iyi bir şey olur. Zaten arkadaşlar Arkadaşlar şey hmm, çalılıklarda da bir şey olmaz yani. Ben kendi güvenim işte. Neyse arkadaşlar, ben zaten Crow'la efsane mi efsane güzel oynuyorum arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar e, şöyle kutu kıralım. Var lan. Al, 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 al. Tamam. Güzeliz. Şey yok. Çalılıklarda bir şey yoktu. Ben kendi güvenim var. Çalılıklarda hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Zaten. Neyse arkadaşlar, geri döndüm. Az önce e, şey Crow'la ne denir? Yanlışlıkla öldürdüm. Yani hemen kaçmak istedim ama kaçamadım. Çünkü farklı bir yere bakıyordum arkadaşlar. Neyse, boş verin onu. Şimdi arkadaşlar Leon'la bu kutulardan birisini açayım mı? Açmayayım aslında. Şunu, şu şu şu. Burada rozet paketi var. Onu alacağım. Hızlı alacağım hatta. Hemen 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 hemen. Hangisine başlasam? Hangisi daha kolay? Tam Mortis'te tek sefer. Easy. Easy bro. Tamam arkadaşlar. O rozet paketini bir gün alacağız. Bir gün alacağız. Göreceğiz. Neyse arkadaşlar. Birden böyle heyecanlandım. Neyse. Bakalım. Arkadaşlar bu arada benim artık bütün karakterlerim full olduğu için yani onu aldıktan sonra hepsi hepsi full olacak. Mortis hazır mısın? Evet abi hazırım. Şimdi bakalım şunların. Niye? Niye ama? Niye? Niye ya? Abi çok şanssız bir insanım. İnsanım. Tamamdır abi. Bak Shelly yüz.
Let's go get him.
Sonra tekrar bir yüz yapacağım. İki tane yüz. iki yüz. dört yüz oluyor. Tamam. Yaparım.
Easy bro.
Let's go!
Easy. Tamam hadi. Şeli baba pro öne beni kaçtı. Şeli. Hazır mısın? Evet, pompalıyım ben. Şeliyim. Evet, pompalıyım. Pompa. Tamam Şeli. Abartma sen de. Abartma. Aynı kişi. Yok yok. Salim. Bir. Sekiz bit. Ben seni yeneceğim, göreceğim. Ha, bok yenersin.
Increíble!
Abi Şeli. Şeli abla. Ha, aynen. Sen benden daha küçüksün. Karşım. Şimdi.
Fantástico!
Bak kalpliyim sana. Kalpli. Say. Say. Arkadaşlar gördünüz. Hep böyle olacağım. Shelly'yim çünkü Shelly.
No rest for the wicked.
Vallahi buraya geldim. Gelenin ağzı burun dalarım. Lan. Yine ya. Abi inanmıyorum. Yemin ederim inanmıyorum.
Let's do this!
İnanmıyorum. Artık inanmıyorum. Sinirliyim zaten. Allah'ım yarabbim.
Let's go get him!
Malgale. Bak Shelly bu sefer yeneceğiz. Bibi var burada. Bibi alırız değil mi? Alırız alırız. Alırız alırız. Alırız. Shelly. Leon. Bak ben, ben senin en sevdiğin karakterim de. Leon. Bak seni alacağım. Hazır mısın? Leon. Leon neredesin? Evet hazırım abi ama alamazsın yani. İmkansız. Ha, aynen aynen. Şimdi görürsün görürsün. Hazırsın Leon. Zınk alıyor bu. Allah iki var. Lan herkes bana dalıyor. Ananız. Aa. Durun arkadaşlar. Bir dakika. Şu anda Angelik görüyoruz arkadaşlar da Leon orada fena da. Ya benden ne istiyorsun Leon? Valla çakacağım. Aynen ağzını burnunu kırarım. Gel lan yanıma. Hazırlıyorum ben. Ba buradan alacaksın ha. Nereden alacaksın söyle. Leon. Lan valla bilmem abi. Sen sana ya söylemeyeceğim Allah aşkına. Bir dakika. Niye ya? Hep ekstra ekstra oluyorum.
Let's go get him!
Ya bana arkadaşlar ya bana bu aralar çok e, şey geldi. Ne denir böyle bir yorgunluk geldi. Başım ağrıyor. Herhalde korona mıyım lan ben yoksa? Yok lan değilimdir.
Let's do this!
Bu kadar da baş ağrısı da korona olmazsın herhalde yani. Şey, şey, şey. Tamamdır. Bu kim? Darryl. Darryl. Darryl sen nane yemedin mi karşım? Karşım bay bay. Bunu kim öldürdü? Ya abi Allah aşkına neyse. Ben beleşlik yaptım. Koş lan koş. Emza, Emz Nasıl oluyor arkadaşlar? Ha. Arkadaşlar. Bana bu aralar bir yorgunluk geldi. O yüzden yapamıyorum. Hemen Piper'ı iki yüz elli şeyi alırım, basarım.
I'm sugar and spice.
Herkesin ağzını dağılırım.
This ain't my first rodeo.
Arkadaşlar. Piper'ları. Oha lan. Bak girdi az önce. Bir dakika.
Well, I did stick a fork in me. I'm done.
Bekleyin arkadaşlar. Bir dakika.
This ain't my